Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir eğitime daha karşınızdayız. Kuantum yaratım çalışması ya da kuantum yaşam koçluğu ismiyle anımsayabiliriz. Özellikle yaşam koçluğu eğitimi aldıysanız yaratım alanı ve duygular, aynı zamanda kalp gözümüz, düşüncemizin gücü, hedef ve isteklerimizi oldurma kısmında kuantum fiziğinin önemli desteğini almayı sağlayabiliriz. Ve e, yaşam koçluğuyla sertifikalandırdığımız profesyonel yaşantımızı bu kuantum yaşam koçluğuyla beraber çok daha bütünsel kılabiliriz. Peki herkes bunu koçluk olarak yapmak zorunda mı? Hayır. Bazılarımız da der ki ya ben isteklerimi daha fazla oldurmak istiyorum. Düşüncelerimin ve duygularımın terbiyesi ve bunu yaratım sahasında kuantum fiziğinde daha etkili kullanmak istiyorum ya da bu konularda çok daha fazla bilinçlenmek istiyorum diyenler bu eğitimi, çalışmayı alabilirler. İsteyenler için sertifikalı, uluslararası sertifikalı, isteyenler için de bir atölye çalışmasında sertifikaya zorunlu tutmadan değerlendirebileceğimiz iki ayrı aşamalı çalışma diyebiliriz arkadaşlar. Kuantum fiziğinde Einstein'ın katkısı oldukça büyüktür. Ee, burada fizik ötesi çalışmalarla beraber D N A kayıtlarımızın önemi, olma enerjisi, e, imkansızlık tanımı, benzerlerin çekimi, duyguların yönelimi, gerçekleştirme gücümüz, D N A'mızın buradaki rolü, D N A'mız ve uzay bağlantısı ve enerjilerin yönelimiyle alakalı empati ve sempati, telepati dediğimiz kavramların karışımı ve bunların düzene oturması, duygu frekanslarımız ve istekleri duygulaştırma kısmında neler yapmak lazım, bunlar neden önemlidir? İsteklerimizin e, olmasında ya da istemediklerimizin olmasındaki ana faktörler nelerdir? Bunları bildiğimizde, bilinçli farkındalık geliştirdiğimizde enerjilerimizi ve frekanslarımızı hayatımızda çok daha verimli kullanabilir, hem kendimizin farkına varabilir hem de arzuladığımız hayata doğru çok daha kuvvetli adımlar atabiliriz. Evet, bu eğitim e, ortalama üç gün sürecek, üç peşi sıra gün sürecek. E, bu konuda kendini geliştirmek, bu eğitime dahil olmak isteyenler D M'den benimle irtibata geçebilirler efendim. Katkı dolu diğer eğitimlerde de buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.